Borsa İstanbul Yüz Endeksi dokuz bin yedi yüz yetmiş yedi puan seviyesinden sıfır virgül elli üç puanlık bir değer kaybıyla haftaya tamamladı. Geçen haftanın özelinde takip edeceğimiz bant aralığı dokuz bin sekiz yüz on bin iki yüz puan aralığıydı endeks tarafında. on bin elli puan seviyesi üç kez test edildi ancak on bin puan seviyesinin üzerinde tutunmakta başarılı olamayan bir endeks gördük karşımızda. Teknik olarak o dokuz bin sekiz yüz puan seviyesi aşağı yönlü kırıldı ve haftalık bir kapanış yaptı. E, şimdi ikinci destek seviyemiz dokuz bin yedi yüz elli puan seviyesi. Yine önümüzdeki hafta kritik destek seviyesi olarak dokuz bin yedi yüz elli puan seviyesini takip ediyor olacağız. Orta ve uzun vadede borsa tarafındaki beklentimiz pozitif yönde ve bir soru bir cevap vardı sürekli yorumlarımızda geçen hafta boyunca. Borsa mı tarım emtiaları mı? Kesinlikle bu sorunun cevabını tarım emtiaları olarak verdim ve e, borsaya kıyasla biraz daha getirisinin iki bin yirmi beş yılında daha fazla olacağını ben tahmin ediyorum. Özellikle önümüzdeki altı ay boyunca endeks tarafında on iki bin puan seviyesini beklediğimi, ancak iki bin yirmi beş yılında borsadan daha fazla tarım emtialarını kazandırma ihtimalini göz önünde bulundurduğumu söyleyebilirim. Yine e, tarım emtiaları ile ilgili e, eğitim videolarımı X hesabımdan paylaştığımı anımsatmak isterim. Dolar kuru otuz dört lira on altı kuruş seviyesinden haftayı tamamladı. Her ne kadar dolar endeksi geride bıraktığımız haftada gerilese de, uluslararası piyasalarda dolar gerilese de yurt içi piyasalarda yavaş da olsa yukarı yönlü hareketlerini devam ettiriyor. O güç duruşunu korumaya devam ediyor. Dolar tarafında veya genel itibariyle döviz kurları tarafındaki genel beklentim pozitif yönde olduğu için düşüşlerin ben kalıcı olmasını beklemiyorum. O yüzden dövizle ticaret yapan, dövize ihtiyacı olan veya dövizi bir e, enstrüman olarak kullanan arkadaşlarımızın tekrar bu tarafa dikkat etmesi lazım. E, ben otuz dört lira seviyesinin altındaki rakamların kalıcı olmasını şahsen beklemiyorum. otuz altı otuz sekiz direnci yukarıda ve kırk seviyesi yine güçlü direnç seviyesi olarak ön planda durmaya devam ediyor. Geçen haftanın özelinde yine euro dolar paritesindeki hareketlilik önemliydi. İşte bir on bir bir on iki bant aralığında sıkıştı. Bu bant aralığında oyalanmaya devam ediyor ve haftayı da bir on bir altmış üç seviyesinden tamamladı. Bu yıl sonuna kadar, yani önümüzdeki üç ay boyunca euro dolar paritesindeki beklentim bir on üç elli seviyesi. Yani bir on üç yirmi olabilir, bir on üç elli olabilir ama bir on üç seviyesini gören ve buradan tekrar düşüş trendine girecek veya girmesini beklediğim bir parite beklediğimi özellikle belirtmek isterim. Son iki haftadır yine videolarımda sık sık ifade ettiğim gibi özellikle Fed'in faiz kararından sonra bir on üç seviyesi veya bir on üç yirmi, bir on üç elli yukarıda bu direnç seviyeleri var ve görülebilir önümüzdeki üç ay boyunca yıl sonuna kadar. Ancak buradan tekrar sert bir düşüş beklediğimi sık sık ifade ettim. Yine aynı öngörüm ve tahminim geçerliliğini korumakta. Özellikle yol arkadaşlarıma Euro dolar paritesinde malum, geçtiğimiz haftalarda malum biliyorsunuz, yıllık bazda bir on iki seviyesini bekliyorduk ve bir on iki seviyesinden çıkış yapacağımızı ifade etmiştim.
bir on iki seviyesi geldi çattı üç hafta önce. üç hafta önce elimizdeki euroları dolara dönmüştük, dolara çevirmiştik ve euro tarafında artık önümüzdeki yılda negatif bir etki beklediğimi, özellikle merkez bankalarının bu faiz indireceğiz psikolojik e, oyunuyla birlikte e, belki tekrar rüzgar iki bin yirmi beş yılında tersine dönebilir, tekrar faiz artırım süreci yaşanabilir. O yüzden euro dolar paritesindeki orta ve uzun vadedeki beklentim negatif yönde devam etmekte. Elinde euro bulunduran e, yatırımcısından e, biraz daha orta ve uzun vadede e, yeni pozisyonlar almak için kararını tekrar gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Biz bir sıfır sekiz seviyesinden elimizdeki euronun yüzde ellisini altına geçmiştik. Diğer yüzde ellisini tekrar bir on iki seviyesine yine altına geçmiştik yol arkadaşlarımızla birlikte. Elimizde şu anda euro yok. Ama elimizde euro olmamasına rağmen bir on üç, bir on üç yirmi ve bir on üç elli bandını telaffuz ediyoruz. Bu seviyeler yıl sonuna kadar gelirse bizim için hiç problem yok. Ancak ons taraftaki kazanımlar Euro dolar paritesine karşı çarpı üç katı olduğu için zamanında biz doğru bir karar verdiğimizi bugünkü ons fiyatı ve parite bize göstermiş oluyor. Avro T L kuru otuz sekiz lira on altı kuruş seviyesinden haftayı tamamladı. Yine Avro T L kurunda da kırk lira direnç seviyesini takip etmeyi sürdüreceğim. Yine bu dokuz aylık süreç içerisinde dolar euro yarışında dokuz aylık süreç içerisinde birincilik Euro'da pariteden kaynaklı. Doların getirisi yine Euro'ya kıyasla biraz daha aşağıda kaldığını gördük. Ons altın bu hafta, yani geride bıraktığımız hafta iki bin altı yüz seksen dolar seviyesine kadar yükselmişti. Tekrar kar satışlarıyla geriledi. iki bin altı yüz kırk üç dolar seviyesine kadar gerilemişti ve akşam saatlerinde haftalık kapanışını iki bin altı yüz elli sekiz dolar seviyesinden yaptı. Malum ben ve yol arkadaşlarımızın pozisyonunu biliyorsunuz. Yani bu sizinle alakası olmayan, tamamen bizimle alakası olan bizim pozisyonumuz iki bin beş yüz otuz dolar seviyesiydi. iki bin beş yüz otuz dolar seviyesinin üzerinde jeopolitik gerilim fiyatlaması tekrar başladığı için, o savaş riski fiyatlaması yeniden başladığı için iki bin beş yüz otuz dolar seviyesinden iki bin altı yüz seksen dolar seviyesine kadar yükseldi. Ama yine gerideki bıraktığımız haftada biz dolar pozisyonumuzu koruduğumuzu tekrar özellikle belirtmiştim. Ancak elinde altın bulunduran yatırımcısına, bu ons da olabilir, gram da olabilir, satış için daha erken bekleyin. Her ay yeni bir rekor denemesi yapacak hem gram altın hem ons altın. Zaman zaman kar satışları mutlaka düzeltmeler olacaktır. Bu düzeltmelerle birlikte iki bin altı yüz otuz beş, iki bin altı yüz on beş, iki bin beş yüz doksan, iki bin beş yüz seksen, Bu destek seviyelerini yine takip etmeyi sürdüreceğim. Ancak geniş bant aralığına odaklanıp bu geniş bant aralığında ons altını takip edebilirsiniz. Bu geniş bant aralığındaki ons altın aşağıda iki bin beş yüz seksen dolar seviyesi var. Yukarıda iki bin altı yüz seksen dolar seviyesi var. Bu bant aralığında dalgalanmaya devam edecek bir ons altından karşı karşıya kalmaya devam ediyoruz. Biz Ekim ayına bakacağız. Bir de Kasım ayına bakacağız ve diyeceğiz ki gelirse Ekim'e, gelmezse Kasım'a. Ama biz dolar pozisyonumuzdan şu anda vazgeçmiyoruz. Ne zaman ki iki bin altı yüz dolar seviyesinin altına sarkar bakarız. Ve geride bıraktığımız hafta yine külçe altının iki bin iki yüz doksan dolar seviyesine kadar, hatta zaman zaman üç bin dolar seviyesine kadar işçilik olduğunu, yani biz zaten ithalat yasağından dolayı dünya kıyasla çok pahalı bir altın alıyoruz. iki bin dolar, üç bin dolar zaten yüksek maliyette bir altın maliyeti yapıyoruz. Altın alıyoruz. Bir de uluslararası piyasalarda veya yurt dışı piyasalardaki değer artışlarını göz önünde bulundurduğunuz zaman bu fiyatlardan maliyet yapmadan ben, biz şahsen yapmıyoruz. Yani ben ve yol arkadaşlarım yapmıyor. Sizi bilemem. Siz elinizdeki varlıkları koruyun. Küçük yatırımcılar olarak bu varlıklarınızı korumaya devam edin. Daha büyük yatırımcılar ne yapıyor? Genelde o iki bin dolarlık, üç bin dolarlık işçilikleri fırsata çeviriyor. Bakalım ne kadarmış dolar bazında. seksen dokuz bin iki yüz elli dolar. Müthiş bir rakam. Yani iki üç bin dolar yukarıda. O seksen dokuz bin iki yüz elli dolar seviyesini satış, satış olarak değerlendiriyor ve bunu fırsata çeviriyor. O büyük yatırımcılardan bahsediyorum. on kilo ve üzerindeki altın olan yatırımcılardan bahsediyorum. Öyle yüz gram, iki yüz gram, üç yüz gram falan bunlar küçük yatırımcıların miktarı veya bir kilo küçük yatırımcıların miktarı. Ona göre karar verirsiniz. Biz kenarda beklemeye devam ediyoruz ama siz varlıklarınıza sahip çıkın. Bizim aldığımız pozisyonlarını alma şansınız yok. Bizim yol arkadaşlarımızla birlikte bizim orta ve uzun vadeli planlarımız oluyor. Siz bu plana ayak uyduramazsınız. Genelde tüh kaçırdık falan filan, işte o kapasite de olduğu için çoğu küçük yatırımcı o psikolojisini yönetemediği için bizim pozisyonlarımız size gelmez. Siz küçük yatırımcısınız. Alıp kenara koyacaksınız. Alıp kenara koyacaksınız. Birikim yaptığınız altınların değerini bileceksiniz ve hiç oynamayacaksınız. Çünkü yıl sonunda biliyorsunuz her zaman dokuz aydır, dokuz aydır telaffuz ettiğim gibi iki bin altı yüz dolar seviyesine kadar merkez bankalarına iki bin altı yüz dolar üç bin dolar aralığında savaş riskini fiyatlayan bir altın fiyatı yine yolunda devam edecek. Bakalım Amerika Merkez Bankası F E D beklendiği gibi veya söylediği gibi faiz indirim serisine devam edecek mi? Ben orada büyük bir balon olduğunu şahsen düşünüyorum. Aralık ayında neyin ne olduğu açıkça ortaya çıkacak. Şu beş Kasım Amerikan seçimlerini görelim. Ondan sonra net bir şekilde kimin ne tezgah kurduğunu hep beraber görmüş olacağız. Tabii ons altın tarafında iki bin altı yüz seksen dolar seviyesini görünce gram altında ons altını takip etti. iki bin yedi yüz seksen lira seviyesine kadar yükseldi. Hem ons altın hem gram altın tüm zamanların rekorunu kırmış oldu. Şu an fiziki altın tarafında kapalı çarşı piyasasında Gram altın üç bin yetmiş beş lira seviyesinde. Gram altın T L fiyatında yine üç bin seksen, iki bin dokuz yüz seksen bu bant aralığında dalgalanan bir fiyatlama görebiliriz. Gram altın tarafında yine ons altı takip etmeye gerek var. Yine elinde altın bulunduran yatırımcısı son bir aydır sık sık ifade ettiğim gibi her videomda varlıklarınıza sahip çıkın, birikimlerinize sahip çıkın. Uzun vadede yine hedefimiz, yani iki bin yirmi beş yılı için konuşuyorum. Geçen hafta açıklamıştım bunu kamuoyuna. dört bin beş yüz lira gram altın tarafında, ons altın tarafında üç bin beş yüz dolar seviyesi ve dolayısıyla da elinizdeki varlıkları tutmaya devam edin. Nakide ihtiyacınız yoksa. Nakide ihtiyacınız var. Mesela elimdeki altını bozdurup araba almalı mıyım, ev almalı mıyım? Bu sizin kişisel ihtiyacınızla alakalı bir şey. Kişisel tercihinizle alakalı bir şey. Söylenen her şey kişiye uymaz. Kişinin yaşı, geliri, ortalaması, beklentisi vesaire vesaire vesaire. Onlarca madde, onlarca sıralama var. O yüzden benim altınım var. Ben bunu satıp araba alabilir miyim? Peki sen kimsin? Kaç yaşındasın? Aylık gelirin ne? Aylık gelirin ne? Evin var mı? Pasif gelirin var mı? Kaç çocuk var? Aylık gelirin ne? Vesaire vesaire vesaire. Bir onlarca bilinmez soruların hepsini bir reçete gibi yazıp ondan sonra cevap vermek lazım. Yoksa klasik bir soruya klasik bir cevap vermek. E ben altınım var. Evet altın yüksek. Tamam. Ev almalı mıyım? Ev fiyatlarında T L bazlı bir gerileme beklemiyorum. Evet almalısın. Ama kimsin? Yani onu bilmediğin için net bir tabir kullanamazsın. Herkesin geliri, herkesin standartları değişir burada. <clears throat> Peki araba almalı mıyım? Ben şahsen araç tarafına beni yakından tanıyanlar, videomu yakından takip edenler şunu çok iyi bir şekilde biliyor. Ben araba meraklısı bir adam değilim. Hepsinin sıfırını, en kralını alma durumum var çok şükür hamdolsun. Ama dünyanın en gereksiz şeyi olarak görüyorum ben bir arabayı. Bir araba almayı dünyanın en gereksiz, en saçma olayı olarak görüyorum. Ben böyle düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Yani dört teker var, başka bir şey yok ortada. E konfor varmış, lüksmüş, bana ne? Önemli olan şu, otobana çıktığın zaman sen de yüz yirmi ile gidiyorsun, ben de yüz yirmi ile gidiyorum. Sen de yüz otuzla gidiyorsun, ben de yüz otuzla gidiyorum. Şehir içinde sen de seksenle gidiyorsun, ben de seksenle gidiyorum. Ya aramızdaki fark ne? Ve konfor. E ne yapıyor konfor? Bana masaj mı yapıyor şey? Araba gider. He, masaj koltukları varmış. E kendine faydası yok o koltukların falan yani. E, aylık ödediğiniz kaskora, sigortalar, yani senin e, araban mesela on milyonluk bir arabaya binebilirsin. Sorun yok. Birçok arkadaşım var. on milyonluk, on beş milyonluk arabalara, yirmi milyonluk arabalara biniyor. Tamam. Ama yanından geçen üç yüz beş yüz binlik araç gelsin bir çarpsın. Bitti. Geçmiş olsun. Yani ben araç tarafına çok sıcak bakmıyorum. Özellikle ikinci el araç fiyatlarına çok sıcak bakmıyorum. Ha, sıfır araçlarda kur nedenle, bakın kur nedenle bir düşüş beklemiyorum sıfır araçlarda. Ama ikinci el araçlarda çok saçma rakamlar var. Ha, fiyat geriler mi? Nereden baktığına bağlı. Neye kıyasladığına bağlı. T L ile mi düşünüyorsun? Altınla mı düşünüyorsun? Dövizle mi düşünüyorsun? Bunların hepsinin cevabı ayrı ayrı değerlendirilmeli. Ama lüks araç almak, Evimde bir aracım var, bir araçta hanım istiyor, bir araçta çocuk istiyor falan kafasında olan arkadaşlarımızı bir düşünsün yani nereye gidiyor bu dünya? Yani savaşlar başladı. Bu savaşlar başlamadan önce ülke liderleri sürekli üçüncü Dünya Savaşlarından bahsediyorlardı. üçüncü Dünya Savaşı başladı mı? Evet başladı. Bu kapılar aralandı mı? Evet aralandı. Bu süreç önümüzdeki altı yıl boyunca devam edecek mi? Evet devam edecek. Dünya ekonomileri nereye gidiyor? İyi bir yere gitmiyor. Daha mı kötü olacak? Evet daha kötü olacak. Sürekli iyi olacak diye sizi gazlayacaklar. Sürekli umut aşılayacaklar. Popülizm böyle bir şeydir. Siyaset böyle bir şeydir. Senin nereden baktığına bağlı olaylara. O yüzden Aralık ayında ben sizi sürekli söylüyorum. Son iki haftadır. Son iki haftadır sloganım şu. Ben sizi Aralık ayına hazırlıyorum. Kusursuz fırtına. Özellikle Amerika'daki seçimler bittikten sonra kusursuz fırtına dediğim küresel ekonomik krizi hissettiğiniz zaman bugünlerin bir şey olmadığını hep beraber görmüş olacaksınız. Zaman bize gösterecek. Ölmeyen bunları görecek. O yüzden tercih yaparken evet yani insanoğludur. Nefsiyle her zaman imtihan olur. İnsanoğludur. Her zaman daha iyisini, daha pahalısını ister. Her gördüğünü isteyebilir. Nefsi sonuçta. Nefsiyle imtihan oluyor. Kolay bir şey değildir. Ama bence mantıklı karar vermek lazım. Şimdi faize gittiniz, borsaya gittiniz. Geçen yıldan beri beni yeni yakından takip eden arkadaşlarımız çok iyi bilir. Bakın geçen yıldan itibaren. Dedim ki sizin önünüze arpa atıyorlar. Tavuk gibi bu arpayı yiyorsunuz, yiyorsunuz, yiyorsunuz. Kafayı kaldırdığınız zaman kendinizi kümeste buluyorsunuz. Daha sonra kapıyı kilitliyorlar. Hiçbir hamle yapamıyorsunuz. Faiz tarafında, döviz tarafında, K K M tarafında, borsa tarafında aynı süreci gördük. Herkes tercihleriyle yaşar. Bir şeyi on defa söylediğin zaman o sözün bir kıymeti olmaz. Bir defa söyleyeceksin, kenara çekileceksin. Şimdi o sürecin geri hesaplamasına baktığım zaman işte finansal okuryazarlık burada devreye giriyor. Yani biraz daha insanların eğitimi burada devreye giriyor yani. Çok önemli bir şey eğitim. Yapması gereken tek bir şey var. Bir beş dakika mola verecek kendine. Hani ayağı yere basacak. yüzde elli, yüzde altmış faizleri görünce böyle ya bu dondurmayı bana niye yalatıyorlar falan diye bir sorgulamadı yani. Ya ondan sonra bir bakacak yani ben o gün altının gram fiyatı ne kadardı, gümüşün gram fiyatı ne kadardı, döviz kuru ne kadardı. Ben şimdi dövize kıyasla, altına kıyasla, gümüşe kıyasla ne kadar bir getiri elde ettim, kazandım mı, kaybettim mi? Bu hesabı yapsa işte faizin ne demek olduğunu bilecek. Ben faiz hassasiyeti olan bir insanım. Bu benim kişisel tercihim. Kimseyi bağlamaz. Ben bu yaşıma kadar kredi kartı kullanmadım. Allah nasip etmesin. Kullanmayayım inşallah. Bu benim kişisel tercihim. Benim kendi yaşantımla, ben de kendim, benim kendi inancımla alakalı bir şey. Ama sen dibine kadar kullanabilirsin. Onlarca kredi kartı olabilir. Onlarca bankadan faize girebilirsin. Bir arkadaşım geçen hafta e, mesaj yazdı. Abi ben bugüne kadar faiz hassasiyetim olduğu için faize hiç bulaşmadım. Tamam. Ama çok da katı değilim bugünlerde diyor. Getiri anlamında. Nefsiyle imtihan oluyor mesela.
Ben eminim ki bugüne kadar bulaşmamışsa belki bundan sonra Cenab-ı Allah ona fırsat vermeyecek. İnşallah bulaşmaz. Yani bu kişisel tercihle alakalı. O öyle yaptı, bu böyle yaptı, o onu yapsın, bu bunu yapsın bizi bağlamaz. Herkesin yaşantısı kendinin. Ama matematik denen bir şey var. Bilim denen bir şey var. Bakacaksın ya, hesaplama yap ya. Ben kaç ayda ne kadar kazandım? Nereden nereye geldim, ne kadar? Yani bunları biz gördük, bildik yani. Çok detay inemiyorum. Çok detay indiğim zaman farklı konular çıkıyor işin içinde. Farklı tepkilere neden oluyor. Çok detay inmiyorum. Ama yanlışsınız hesap konusunda. Gümüş tarafında son bir aydır. Bakın son bir aydır. Aşağıdaki videoları tek tek lütfen inceleyin. Altın ucuz, gümüş bedava. Bakın gümüş bedava cümlesini belki son bir ayda beş defa altı defa kullandım. Ve gümüşün getirisine baktığımız zaman özellikle rasyo tarafında altına kıyasla daha fazla, yüzde iki buçuk civarında daha fazla kazandırdı. Net, her şey ortada. Mesela gram altının getirisi yüzde kırk sekiz. Tamam. Gümüşün gram fiyatının getirisi ne kadar? yüzde elli üç. yirmi iki yetmiş beş lira seviyesindeydi. otuz beş lira seviyesinin üzerine gördük. E, bu yılla alakalı ne gibi sloganımız vardı bize? Bu yılın şampiyonu gümüş, gram gümüş ve gram altın tahtından etti. Rakamlar söylüyor. Yani yirmi iki yetmiş beşten yıla başladı. otuz beş lira seviyesinin üzerini gördük. Gram altın iki bin elli lira seviyesinden yıla başladı. Şu anda üç bin elli sekiz alış, üç bin yetmiş beş satış. Yani buradan hesabınızı yapabilirsiniz ve varlıklarınızı koruyun. Özellikle kağıt para hastalığı olan veya hassasiyeti olan veya bu tarafı çok ilgi duyan, işte faiz noktasında nakit para, nakit paraya da şey diyorlar. Biz nakit deyince altın ve gümüş diyoruz. Yani bizim hayatımızda nakit budur. Ama çoğu insan da nakit deyince aklına şey geliyor. Dolar ya da euro geliyor. Arkadaşlar yani merkez bankalarının basmış olduğu paranın dışına e, bu şirketlerin parası diledikleri kadar diledikleri zaman sonsuz bir şekilde basabilirler. Altın ve gümüş sınırlı varlıklardır ve kendi stoklarında, depolarında sürekli çılgınlar gibi stok yapmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla siz şirket paralarına kendi paranız gibi bakarsanız o bir ödeme aracıdır, ticaret aracıdır, kağıt parçası. Yani nakitin ne demek olduğunu bence bir kez daha düşünün, biraz daha araştırın. Nakit sizin dediğiniz gibi değil. O yüzden altın ve gümüş tarafında bu şekilde. Brent petrol varil fiyatı yetmiş iki dolar seviyesinde yüzde bir nokta elli dörtlük yükselişle haftayı tamamladı. Büyük bir ihtimalle pompa fiyatlarına yeni zamlar gelir. Bitcoin'de altmış dört bin beş yüz direnci vardı. Psikolojik direnç seviyesi vardı. altmış beş bin sekiz yüz on sekiz dolar seviyesinde yüzde iki primde. altmış dört bin beş yüz dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olabilirse yukarıda altmış yedi bin beş yüz direnci var. Ama e, diğer videolarımızda sık sık ifade ettiğim gibi Eylül'den sonra yıl sonuna kadar önümüzde üç ay var çünkü. Yeni seksen bin dolar seviyesine beklemeye devam ediyorum yükseliş yönlü.
Genel itibariyle piyasalar şu anda Orta Doğu'ya odaklandı. İsrail'in saldırıları hız kesmeden devam ediyor. Bölgesel savaşı başlattı ve e, özellikle Hamas-İsrail arasında böyle bir çatışma başlayınca o gün sosyal medya hesabından, X ve Instagram hesabından arkadaşlar da şahittir. Çok kan ve gözyaşı göreceğimiz bir süreç başladı. Artık üçüncü Dünya Savaşı'nın kapıları arandı diye o gün orada bir mesaj yayınlamıştım. Aynı düşüncem, aynı öngörüm geçerli. Hem dünya ekonomileri iyi bir yere gitmiyor, hem dünya iyi bir yere gitmiyor. Gardınızı alın, malınıza sahip çıkın, varlıklarınıza sahip çıkın. Şımarıklık yapanlar, uyarıyı dikkate almayanlar yine böyle aval aval televizyona bakacaklar. Ne kadar zam verecekler, ne kadar destek verecekler falan diye başkasının merhametine muhtaç olarak ağzı açık televizyona bakmaya devam edecek. Ancak çalışan, üreten, işine bakan, olayı ciddiyetle değerlendiren, özellikle gelecek ekonomik krizlere ve jeopolitik risklere karşı kendine alan oluşturan, hazırlık yapan yatırımcıların herhangi bir problemi yok. O yüzden ciddi olacağız ve ben size Aralık ayına çok güzel bir şekilde hazırlıyorum. Hazırlamaya da devam edeceğim. Özellikle bu elimizdeki varlıkları, bakın kar satışlarının geleceğini ben geçen haftadan beri size söylüyorum. Yani bizim aldığımız seviye belli. Biz bundan sonra mesafeliyiz. Kenarda izliyoruz şimdi. Paldır küldür sürü psikolojisiyle giden bir insan değiliz. Bizim sepetimizde bütün varlıklarımız var. Biz zaten T L'de değiliz. T L'de olmadığımız için bizim için no problem. Ya bir hafta yükselmiş, iki hafta yükselmiş, bir ay yükselmiş. Bizim umursamıyoruz böyle şeyleri. Gayet sakin, relax, işimize bakıyoruz. Çünkü bizim bütün varlıklarımız var, pozisyonlarımız mevcut. İşte panik yapanlar, korkanlar, ürkenler, panik hareketi yapanlar psikolojisini iyi yönetemeyen yatırımcılardır. Bunlar bana göre zaten yatırımcı değildir. Bunlar hanecidir. Ve dolayısıyla siz akıllı insanlar olduğunuz için, soğukkanlı insanlar olduğunuz için, bakın tekrar ediyorum, malınızın, birikimlerinizin, ailenizin, işinizin, her şeyin kıymetini bilin. Akarken çuvala doldurun. Yani Aralık ayından sonra bir başka dünya ekonomisi göreceksiniz. Ona göre hazırlığınızı yapın kıymetli arkadaşlar.